Okuma yapacağız diye gün boyunca oturup da harala gürele ses kaydı ya da ses okuması yapmayınız. Çalışanlar dahi onu emin olun farkında olmadan kendi iç sesinizle yine kendinizi anlatarak bunu yazıyorsunuz aslında. Yani yine bir anlatım dili devreye giriyor. Yok mudur gözüyle ezberleyerek çalışan vardır ama biraz daha istisna genele vurduğumuzda. Anlatım dilini kullanarak yaptığımız bu çalışma, yani kulağımızın duyması gereken bu sesler demek ki bizim sesli olarak kitap okuma hususunda daha meziyetli olabileceğimizi gösteriyor. Diye zaman doldurma açısından kullandığımız bir süreç oluyor. Çok basit bir olay, bakın gündelik iletişimimizde bu ığlamalar çok basit bir olay. Anlaşılır ve seri olabilmek. Biz buna artikülasyon diyoruz. Harflerin her birini tam çıkarabilmek. Mutlak değerde zaten var. Onu biraz daha güncelleyerek ve gün yüzüne çıkararak bunu yapmamız gerekiyor. Ve olumlu yansıması olduğunu göreceksiniz. Siz bilmezsiniz. İnsanlar karar verirse yandınız. Bunu lütfen yapın. Bunu lütfen uygulayın. Sesli kitap okumanın verdiği güzelliğin bir tanesini daha sizlere söylemek istiyorum. Şimdi cep telefonlarımızı çıkarsak, bir şeyler söylesek, kaydetsek,
Baskı hisseder biraz.
niye hisseder o baskıyı?
Çekindiği için.
Biz hep karşılaştık. Çok da normal. Verdiğiniz bu tepki çok normal. Konuşabilme meziyeti eşittir özgüven. 1-0, 2-0, 10-0 öndesiniz çevrenizdeki insanlara nazaran. Bunu kazanım elde